Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eva. Bugün sizlerle beraber size Merhaba YouTube adlı bir video çekiyorum. Ee, bu YouTube'a başvurmamın sebebi ne? Ee, ben YouTube'u tam olarak altı yaşımdan beri yapıyorum. Hatta bir tane daha kanalım var. altı yaşında açmıştım annemle birlikte. Daha sonra, yani kanalın adı annemle birlikte değil tabii ki. Annemle birlikte bir tane kanal açmıştık. Annem benim kameramanımdı falan filan. Şimdi artık o işleri bıraktım. Boş verdim. Tekrar e, YouTube'a başlamak istedim. Çünkü böyle kendi kafamda videolar çekiyordum ve artık bunu YouTube'a koymanın vakti geldi diye düşünüyorum. Ee, videolar çekip YouTube'a düzenli bir şekilde koyacağım. Haftanın yedi günü koyabildiğim şekilde koyacağım. Ee, <laughs> şimdi bu videonu, videomuz Merhaba YouTube adlı bir video. Kendimi tanıtıyorum. Ee, ben on bir yaşındayım. Adım Eva, soyadım Kamiş. Ee, beşinci sınıfım. Ee, o şekilde Ankara'da yaşıyorum. Onun dışında pek başka bir bilgi vereceğim bir bilgim yok. Ee, çok güzel videolar açacağım. Ee, elimden geldiğince haftanın yedi günü atmaya çalışacağım. Hatta yarından sonra hafta sonu olduğu için hafta sonu daha çok video atmaya çalışacağım. Böyle farklı videolarla geleceğim. Çok böyle kopya vermek istemiyorum. Aklımda bir sürü şey var. Onları not ettim. Ee, o şekilde arkadaşlar, e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, bu videoda bayağı güzel bir e, like istiyorum. E, görüşmek üzere. Bay bay.